Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Şüphesiz şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali demişlerdir ki, akıllı olan Müslüman mutlaka Bakara suresinin son iki ayetini okuyarak uyur. Ebu Mesud el-Bedri'den rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bakara suresinin sonundan iki ayeti geceleyin okuyan kimseye bunlar yeter. Halid bin Ma'dan'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bakara suresinin öğretilmesi öğrenilmesi bereket, terk edilmesi ise büyük üzüntü sebebidir buyurmuştur. Ayrıca İbn Mesud radıyallahu anh Bakara suresinin ilk ayetleriyle son ayetlerini okuyan kimseye hiçbir şeytanın yaklaşamayacağını rivayet etmiştir.